Avcı kanalından herkese merhaba, merhabalar arkadaşlar, ben Ömer. Bu sırada Minecraft on dört nokta sıfır nasıl indiriliyor onu göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz ve Minecraft on dört nokta sıfır yazıyoruz arkadaşlar. Ve ilk çıkana tıklıyoruz. Uygulama tabletlere indiriyorum ben. Hemen. Arkadaşlar böyle bir sayfa açılıyor. Hemen aşağı iniyoruz. Ve yeşil yere tıklıyoruz. Ve arkadaşlar burada bir link, e, oluyor. Gördüğünüz gibi. Tekrar deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi link çıktı burada. Saniye sayıyor. Arkadaşlar indirme başlıyor. Ee, indiğinde ben tekrar videoyu devam ettireceğim. Görüşürüz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bekledim. İndi. Ve bunun üstüne tıklıyoruz. Ve böyle bir yer açılıyor. Ben yükledim arkadaşlar. On, o yüzden yüklemeyeceğim. Ve biliyorum. Siz, e, yükleye basarsanız yükler arkadaşlar. Hemen giriyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi güzelce oynuyorum. Eğleniyorum. Gördüğünüz gibi. Bir dahaki videomda arkadaşlar, e, oynayacağım. Minecraft oynayacağım. Görüşmek üzere. Kanal, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.